Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ee, Tibyan adlı kitabımızın derslerine devam ediyoruz inşallah. Bugünkü konumuz ikinci fasıl, ikinci bölüm. Ee, ne konusundan bahsediyor? Esbabun nuzul, yani ayetlerin inme sebepleri. Ayetlerin inme sebepleri, nuzul sebepleri, o başlığı işleyeceğiz. Esbabun nuzul, yani ayetlerin inme sebeplerini bilmek neye yarar? Bir ayetin sebebi nuzulü bilinirse ne işe yarar? Nelere faydası vardır? Bugün onu okuyacağız. Ma'rifetu esbabin nuzuli lehu etherun kebirun fi fehmi ma'nel ayetil kerimeti. Muhammed Ali Sabuni buyuruyor ki marifetu esbabin nuzuli, nuzul sebeplerini, ayetlerin iniş sebebini bilmek, lehu onun için vardır, eserun kebirun, büyük bir tesir vardır, büyük bir fayda vardır. Neyde? Ne için büyük bir tesir vardır? Fi fehmi ma'nel ayetil kerimeti, ayeti kerimenin manasını anlamada bu ma marifet, esbab-ı nuzulü bilmek büyük bir faydası vardır. Yani ayet-i kerimelerin manalarını anlamak için sebeb-i nuzulü bilmek çokça büyük faydaları vardır. Ve lihâzâ, bundan ötürü, yani büyük bir tesiri olduğundan ötürü i'tena, çokça önem vermişler. Kesirun minel ulemai, alimlerden pek çok kimse bi marifeti esbab-ı nuzuli, ayetlerin iniş sebeplerini bilmeye çokça alim ne yapmıştır? Önem vermiştir. Ki hatta efrede lehu, hatta özel olaraktan ne yapmıştır? Ee, bir tasnifi kitap yazmıştır. Hatta özel olaraktan efrede lehu demek yani sadece o dalda kitap yapmıştır. Bir tasnifi yani bir telifi telif etmiştir. Kimler? Cemaatun minel ulemai, alimlerden bir topluluk ki kâne min akdemihim, bu alimlerin başını çeken kimse, onların ilklerinden başları kimdir? Ali ibn Medeni, Ali ibn Medini pardon, Ali ibn Medini isimli bir alimdir. Bu alim kimdir diye sorarsanız bu da Şeyhül Buhari rahimehullahu, Allah ona rahmet etsin, Buhari'nin şerhi, e, şeyhidir. Yani Buhari'nin hadis hocasıdır bu Ali ibn Medeni, Medini. İşte bu da Ali ibn Medini e, ne yapmıştır? E, şey yapmıştır. Bu dalda e, sebebi esbab-ı nuzul konusunda ilk kitap yapan kimse kimdir? Ali İbn Medeni'dir. Ve min eşheri ma kutibe fi hadel fenni, yani fi hadel ilmi, bu ilimde yani esbab-ı nuzul ilminde yazılan en meşhur kitaplardan biri de Kitab-ı Esbab-ı Nuzuli, Kitab-ı Esbab-ı Nuzuli, Esbab-ı Nuzul isimli kitap ki bu da kimin içindir? Vahidi, İmam Vahidi'nin kitabıdır. İşte İmam Vahidi de sebebi nuzul konusunda Esbab-ı Nuzul adlı bir kitabı vardır. O da çok güzel bir kitaptır. Kema ellefe fihi, yani kema ellefe fi Esbab-ı Nuzuli, yani fi hadel fenni ya da bu fen yani esbab-ı nuzul konusunda da nasıl ki kitap yazmıştır. Kim? Şeyhülislam İbn Hacer. Şeyhülislam İbn Hacer de bu dalda kitap yazmış. Ve ellefe fihi eydan el-Allametu Suyuti. Aynı şekilde burada da İmam Suyuti bir kitap yapmış. Kitaben öyle bir kitap ki hafilen yani camiyen, cami, zengin, görkemli, bir de azimen büyük bir kitap yapmış ve semmahu ve bu kitabına şu, şu ismi vermiştir. Lubaben Nukul fi Esbabin Nuzul isimli bir kitap yapmıştır. Ayetlerin iniş sebebini açıklayan bir kitap. Ve li ma'rifeti ehemmiyeti hâzen nev'i min ulumil Kur'ani. Kur'an ilimlerinden bu kısmın ehemmiyetini, önemini bilmek ve teekküdü min zaruretihi ve bunun zaruriyetini kesin kes bilmek ki ne için? Li fehmi maanil ayatil kerimeti, ayeti kerimelerinin manalarını e, anlamak için bunları bilmek, şunu diyebiliriz. Nestati'u en nekule, şunu söyleyebiliriz diyor. İnne ba'dal ayati, muhakkak ki bazı ayetler la yumkinu fehmuha, o ayetlerin anlaşılması mümkün değildir. Veya ev ma'rifetu ahkamiha, onların hükümlerini bilmek mümkün değildir. İlla ala dav'i sebebin nuzuli, ancak sebebi nuzulun, sebebi nuzulun ayetlerin iniş sebebinin bilinmesinin ışığı altında ancak bu ayetin e, manası anlaşılabilir veya ayetin hükmü anlaşılabilir. O da demek ki sebebi nuzul oluyor. Fe mesela, mesela kavlullahi Teala, Allah'ın şu sözü ki ne diyor? وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَاَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللّٰهِ diyor. Şarkta yani doğuda, garpta, batıda Allah'ındır. Allah içindir. فَاَيْنَمَا تُوَلُّوا, nereye dönerseniz dönün. فَثَمَّ وَجْهُ اللّٰهِ, Allah'ın yüzünden maksat yani Allah'ın kıblesi, Allah'ın kıblesi oradadır buyuruyor ayeti kerimede. El ayet yani uzkuril ayete ila ahirihi, ayeti sonuna kadar zikret. Ki kad yufemu minha, bu ayetten anlaşılıyor ki cevazu teveccühi fi salati, namazda dönmenin caiz olduğunu anlaşılıyor. Nereye dönmenin? İlâ gayril kıbleti. Kıblenin yani Kabe'nin dışında bir yere namazda dönmenin caiz olması anlaşılıyor bu ayette. Halu hal durum ve hadal fehmu, bu anlayış, bu anlayış hatiun nedir? Yanlıştır. Yani namazda istediğim yere döneyim anlayışı bu ayetten çıkarılacak bir hüküm değildir. Niye değildir? Çünkü diyecek ki bu ayetin sebebi nüzulü var. Bu ayet başka bir şey hakkında inmiştir. Ee, bu yüzden bu ayetten bu mananın çıkarılması yanlıştır. Sadece meal okuyanlara duyurulur. Meal tek başına yetmeyeceği bu örnekten de anlaşılıyor. Çünkü sadece meal okuyan birisi olsaydı diyecekti ki mesela mealciler, e, dolayısıyla şark da Allah'ındır, garp da Allah'ındır. O zaman ben istediğim yere dönebilirim namazda diye hüküm verirlerdi ki bu da yanlıştır. Peygamber Efendimizin vermediği bir hüküm olur. Ee, Kur'an'la inatlaşmak olur hatta. Niye bu fehmu hadel fehmu hatiun? Niye bu düşünce yanlıştır? Li'enne istikbalel kıbleti. Çünkü istikbali kıble şartun li sıhhati salati. Namazın sahih olması için bir şarttır. Yani namaz istikbali kıble olmadan sahih olmaz. Tabi şartları yerindeyse, mesela gemi veya başka bir şeyde değilsen, uçak gibi. Ve bi marifeti sebebin nuzuli. İşte bu ayetlerin iniş sebebini bilinmesiyle yattadihu açığa çıkar fehmul ayeti, ayetin anlaşılması. İşte diyor marife sebebi nuzulü bilmekle ne olur? Bu ayetin anlaşılması ortaya çıkar. Ki zaten diyor fakat nezelet hadil ayetül kerimetu, bu ayeti kerime inmiştir. Fimen, o kimseler hakkında ki kâne fi seferin, bu kimseler seferde yani yolculukta ve bu kimseler yolculukta olduğu halde ve eda'al kıblete, kıbleyi ne yapmışlar bunlar, bulamamışlar. Kıbleyi bilmeyen kimselere. Felem yarif cihataha. Eda'al kıbleti, kıbleyi bulamayıp felem yarif cihetel kıbleti, yani kıblenin cihetinin yani Kabe'nin cihetini bulamayan kimseler hakkında inmiştir bu ayet. İşte diyor bu kimse fe innehu, bu kıbleyi idaa edip bulamayan, kıblenin yönünü bilmeyen kimse içtihad eder ve yeteharra, sonra kıbleyi arar. Sümme yusalli, sonra namazını kılar. Fe ila eyyi cihetin salla, bu içtihat edip araştıran kimse hangi yöne döneni, yönelip namaz kılarsa tasihhu ya da tasuhhu da diyebilirsiniz. Tasihhu salatuhu, bu kimsenin namazı sahihtir. İşte diyor ayet bunlar üzerine inmiştir ve namazı sahih olmasıyla birlikte ve la tecibu aleyhi iadetu salati, ve namazının da e, ne yapılması, iade edilmesi, namazını tekrar kılması gerekmez. Tabi fîmâ izâ tebeyyene lehu ba'del intihai hata'u teveccühi.
Nasıl iadesi gerekmez namazı? Fima öyle yerde ki İzâ tebeyyene lehu o namaz kılan kimsenin olursa o, o açığa çıkarsa ba'del intiha yani mines salati ba'del intiha yani mines salati namazdan yazamıyorum telefona bakıp namazdan çıktıktan sonra hata'u teveccüh yani dönmesinin yanlışı yani yanlış yere dönmüşse teveccühü yanlışsa bu adam namazdan sonra da kazasını yapmaz çünkü içtihad yapmıştır. Hani Peygamber Efendimiz buyuruyor ya el müştehidu iza iştehede felehu ecrani ve iza ahta felehu pardon el müştehidu iza asabe felehu ecrun vahid ve iza esabe ahta felehu ecrani. Hani diyor Peygamber Efendimiz buyuruyor müçtehit içtihad ettiği zaman doğru yaparsa kendisine bir sevap, bir ecir, yanlış yaparsa kendisine iki ecir, iki sevap, iki katı verilir diyor. İşte o zaman bak bu yüzden içtihad ettiğinden dolayı namazını da kaza etmesi gerekmiyor dostlar. Evet. İşte fel ayetu bu ayet izen dolayısıyla leyset ammeten bu ayet am değil yani herkes için geçerli değil. İnnemâ hiye bu ayet hassatun hastır fîmen cehilel kıblete kıbleyi bilmeyip felem yarif ciheta kıblenin yönünü bilmeyen kimseler için geçerlidir. Dolayısıyla şöyle birisi iddia edemez. Kardeşim Kur'an'da o genel olarak o hüküm geneldir. O zaman ben gideyim e, buradan kıblenin dışında başka bir yere de dönebilirim hükmü çıkaramazsın. Çünkü bu ayet seferde olup kıblenin yönünü bilmeyip sonra içtihad edip içtihadı sonucu bir yöne yönelip namaz kılan kimseler hakkında varit ol, e, e, nazil olmuştur. E, dolayısıyla bu kimselerin namazlarını kılması ve e, namazlarını iade etmesi gerekmiyor. Oldu mu? İşte bak mesela meal okuyan birisi olsaydı bu ayetten am, e, am umum bir yani genel bir hüküm çıkarırdı. Ama bu genel bir hüküm değil. Bu ayet husustur mesela. Burada hani umum husus vardı ya Kur'an'da. Ve misalun ahar ala ehemmiyeti sebebin nuzuli diyor, sebebin nuzulün önemine işareten başka bir misal ise örnek ise fi fehmil ayeti ayetin anlaşılması için enne kavlehu teala Allah'ın şu sözü şöyle leyse alellezine amenu o iman eden kimselere yoktur. Ve amilus salihati ve ameli salih işleyen kimselere yoktur. Ne yoktur? Günahun. Yani bir günah, bir zorluk yoktur. Fîmâ izâ ta'imu yedikleri zaman İzâ mettekav tabi sakındıkları sürece ve amenu iman edip ve salih amel işledikleri sürece yedikleri şeylerde kendilerine diyor bir günah yoktur. Yani demek içki de içebilir o zaman. Sümmeteka sonra ona gene, gene korkmuş, takva yapıp sonra iman edip sonra gene takva yapıp sonra iyilik yapan kimselere işte diyor yedikleri şeylerde herhangi bir güneş, günah yoktur. Niye? Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah iyilik edenleri sever buyuruyor ayeti kerimede.
İşte diyor ki bu ayetten bazıları diyor ki içki helaldir. Niye efendim? Çünkü diyor ki yedikleri şeylerde bu kimseler Allah'a iman ediyor mu? Ediyor. Amilus salihat diyelim ki namaz da kılıyorsa o zaman içki bana helal diye bir hüküm çıkarabiliyorsa bu yanlıştır. İşte bu ayetin de sebebi nüzulü vardır. Bu ayet içki hakkında inmiştir. Ama nasıl bir içki, durumları nasıl olan kimseler hakkında inmiştir bunu bilmemiz lazımdır. Diyor ki innema nezelet fil hamri, bu ayet içki hakkında inmiştir. Ve kad yufhamu min hadin nasıl kerim, ve bu ayeti kerimeden ne oluyor? Bazen anlaşılabiliyor. İbahatu şurbil hamri, İçki içmenin mubah olduğu düşüncesi bazen diyor anlaşılabiliyor. Kema zanne ba'dul cehaleti, ki nasıl bazı cahil kimseler böyle zannetmişler ki ne diyorlar? Haythu kalu, o cahil kimseler diyorlar ki el hamru mubahatun. Kardeşim diyorlar içki helaldir. Neden? Vahteccu bil ayetil kerimeti, ve bu ayeti kerimeyle delil getiriyorlar. Diyorlardı ya iman edip salih amel işleyen kimselere yedikleri şey, korktukları ve iman edip salih amel ettikleri sürece kendilerini yediklerinde taimu fîmâ taimu yedikleri şeylerde bir günah yoktur. Ayet-i kerimesini delil getiriyorlar. Ama velev alimu sebebi nuzul liha, yani sebebi nuzul ayeti lem yefteru zalike. Eğer bu kimseler bilselerdi ayetin iniş sebebini, yani ayetin iniş sebebini bu kimseler bilselerdi lem yefteru zalike, bu iftirayı yani e, içkinin mubah olduğu iftirasını atmazlardı. Ki fekad ruviye, rivayet edilmiş ennehu lemma nezele tahrimul hamri, ne zaman ki içkinin haram olduğu ayeti inmiş fi kavli teala, Allah'ın şu sözünde ki nedir? İnnemel hamru, muhakkak ki içki, vel meysuru ve kumar, vel ensabu dikili taşlar, vel ezlamu ve kısmet, kısmet için çekilen zarlar ya da oklar, ricsun bunlar nedir? Murdardır. Min ameli şeytani, bunlar birer pisliktir, murdar şeylerdir. Min ameli şeytani ve şeytan işindendir. Şeytan amelidir bunlar. Feştenibuhu, bunlardan, bu içkiden ya da bu diğer şeylerden ne yapın? Uzaklaşın ki leallekum tuflihun, umulur ki sizler ne olursunuz? İflah olursunuz. Yani demek iflah olma sebebiniz bunlardan içtinab etmenizdir. Bunlardan sakınmanızdır. İşte kale, bu ayet inince, içkinin haram olduğu ayeti inince, kâle nâsun min ashabi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimizin ashabından bazı insanlar dediler ki fekeyfe bimen kutilu, o zaman diyor durumları nasıl olacak o kimselerin ki sav, öl, öldürülmüşler, şehit edilmişler fi sebilillahi, Allah yolunda, ve matu, ve yani Allah yolunda savaşıp, Allah bimen kutilu fi sebilillahi, Allah yolunda savaşıp ve matu ve böylece ölen kimselerin durumu ne olacak? Ve halu hal onlar ve kanu yeşribu yeşrebunel hamre, onlar ne yapıyordu? İçki içiyordu. Ve yerisun, içki de nedir? Pislikti, yani haramdı, necisti.
Bunların durumu ne olacak? O zaman bunlar cehennemlik mi? İşte bu ayet indi. Diyor ki fenezeletil ayetil kerimetu, bu ayet indi ki tubeyyinu, bu ayet açıklıyor. Enne men şeribeha, bu ayet, bu içkiyi içen kimseler kable tahrimi, bak konumuz bu. Haram olmadan önce fe innallaha kad afa anhu, Allah o kimselerden, yani içkiyi daha haram kılmadan içen kimselerden Allah affetmiştir. Ve leyse aleyhi zenbun ev ismle, bunların, bu kimselerin üzerine bir günah, bir zorluk yoktur. Neden? لِأَنَّ اللّٰهَ لَا يُؤَاخِذُ, çünkü Allahu Teala sorumlu tutmaz. Ala ma sebeka minel abdi, kuldan önce geçen şeyleri, yani kuldan önce sadır olan şeyleri, kulun önceden yaptıkları şeyleri Allah sorumlu tutmaz. Tabi ne zaman? Kablel İslami, Müslüman olmadan veyahut haram kılınmadan önce o işi yapmışsa Allah ondan o işi sorumlu tutmaz dostlar. Demek ki ve bizalike, işte bu sebebi nüzulle tufemul ayetu, ayet ne oluyor? Anlaşılıyor. Ve yebkan nassu, ve baki kalıyor, ebedi kalıyor. En nassul kat'iyyu, kesin emir fi tahrimi şurbil hamri, içki içmenin haram olması bakımından e, nas-ı kat'i, yani kesin bir hüküm olduğu baki kalıyor. Çünkü yani burada bu ayetin demek anlaşılması nasıl olacak? Yani o Allah yolunda savaşıp öldürülen kimseler ve içki içen kimseler diyor ki leyse alellezine amenu, o işte o iman edip salih amel işleyenlere yedikleri şeylerde herhangi bir günah yoktur. İttika edip iman edip salih amel işledikleri sürece, sonra gene ittika edip iman edip sonra gene ittika edip ihsan, yani güzellik, güzel amel işledikleri sürece bunların üzerine herhangi bir zorluk, herhangi bir günah yoktur. Dolayısıyla bu ayet içkinin haram olmadığına, içkinin helal olduğuna, içkinin mubah olduğuna delil teşkil etmez dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun.